Hadi seni nasıl alabilirim? iPhone ekranı kırıldı.
Sen bilirsin yani. Ne diyeyim Furkancığım ben sana şimdi?
Ya ne yazayım abi şimdi ben buna? beş kişiye sordum, tamam mı? Hepsi farklı farklı şeyler söyledi. Beni ikilemde bırakıyorlar insanlar. Yapmasınlar böyle şeyleri.
Neyi sordun beş kişiye?
Ya işte bu mesaja ne cevap yazılır abi ya şimdi? Ne denilir ki?
iPhone ekranı kırıldı değişir mi? Tabii ki değişir yani.
Tam değişilir.
Niye değişmesin?
Ne bileyim abi işte hani absürt absürt sorularla geliyorlar bana. Ondan sonra ben nasıl çıkayım işin içinden?
Ne yapsın herkes bilmiyor ki.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Başladık mı?
Evet.
<laughs>
<laughs> Barış abi lütfen. Sanki kayıtta mıydık yoksa?
Aynen.
Barış abiye soruyoruz'un yeni bir bölümünde daha karşınızdayız arkadaşlar. Nasılsın Barış abi?
Merhaba. İyi şükür, senden haber?
Vallahi ben birazcık böyle hem iyiyim hem kötüyüm.
Kahvaltı ettin mi sen?
Ettim. Ee, beyaz peynirli domatesli tost söyledim Tost Akademisi'nden.
Emin misin?
Onu yedim abi. Çok lezzetliydi.
He şeyden.
Serasker'de
Altıyol Boğa'nın üzerinde.
aynen öyle. Oradan çok güzel tost yapıyorlar.
Orası değişik bir yer arkadaşlar. otuz beş çeşit tost demiş ama yüz elli beş çeşit tost var.
Ya abi otuz beş çeşit ne koyuyor ki içine ya? Kavurma, kaşar, sucuk.
Var var.
otuz beş çeşit ya.
Var var. Avokadolu falan var ya.
Abi abartmışlar biraz işi ya.
Bayanlar, bayanlar bayılıyor avokadoluya.
Evet.
Ne?
Duydum onun namını da işte ben standartçıyım abi.
Oranın şey tanıyorum da avokadolu, işte patlıcan közlü.
<laughs> Allah Allah.
Şunlar bunlar falan. Ha.
Tam Antep işi diyorsun yani.
Hayır ya, çok değişik vallahi bak, egzantrik egzantrik tostlar var yani.
Ben orayı şeyde duymuştum Barış abi.
Orada somuncu diye biri var.
Ben şeyi duymuştum orada. Gazoz çeşitleri varmış.
Gazozu var.
otuz beş çeşit falan ne gazoz veriyorlarmış falan.
Evet, sorumuz şey mi? E, otuz beş çeşit gazozdan hangisini içmeliyim?
Aa, lavanta şeftaliyi tek geçerim abi ya.
<laughs>
Mükemmel bir gazoz.
Lavanta şeftali mi?
Evet, pembe renkte tam delikanlı işi.
Vallahi mı?
<laughs> Kesinlikle. Mükemmel bir gazoz. Bir gün sana ısmarlayayım ondan.
Olur olur. Dur bir dakika.
Ee,
Bir saniye.
Barış abi, bir müşterimiz WhatsApp hattından bize ulaşmış. Bir sorusu var.
Ne güzel tost most sohbet ediyorduk ya.
Aa, tost most tamam abi, yani öğlenleyin bir tost ısmarlarım sana. Önemli olan bizim sorularımız.
Ismarla.
Lütfen geyiği bırakalım.
Ismarla.
İş üstündeyiz. Aşağıda elli tane ekran tamiri var, beni bekliyor. Gelmiş sana soru soruyorum burada. Yapma gözünü seveyim.
Sanki sen yapıyorsun Furkan vallahi.
Ya sonuç olarak ben ilgileniyorum abi bu işlerle burada. Lütfen.
Ya iki video yapıyorsun, hemen havalara girmeyelim yani lütfen.
Ya işte yapacak bir şey yok abi. Ben...
Bak organik bir soru bak. Sorunun kralı geliyor bak şimdi. Bizim Gamze bak.
Evet.
Değil, hazır mısın bak?
Hazırım.
Efendim Gamze.
Ee, Barış abi selam, müsait misin acaba?
Tabii ki çok müsaitim.
Ya şey soracağım ben, telefonum yapılmış, ellerinize sağlık ama ben e, sıkıntı yaşıyorum. Yani, dok- yani kendi kendine dokunmatik böyle hareket ediyor.
Heh.
Instagram'da mesela fotoğrafları akışa bakıyorum, beğeniyor sürekli fotoğrafları. Story izliyorum, on on beş tane story birden geçiyor.
Evet.
Ondan sonra böyle garip garip hareketler, bir de böyle e, Sanki tonaj farkı varmış gibi hissediyorum. Mesela kendi shopladığım, kendi evinde
Ses al. İstesen böyle soru gelmez. Yani.
<laughs>
oynadığım fotoğraflarım
Mükemmel.
Mükemmel abi. Tam organik.
çok karanlık ve çok koyuyor gözüküyor Instagram'da veya herhangi başka yani profilde, albümde olan fotoğraflarda böyle. Benim de biraz sinirim bozuldu. İşte çünkü şey, ben rahatsız oldum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Bir arayayım seni dedim.
Biz de şimdi video biz de şimdi video çekiyorduk bizim kanal için Gamzeciğim.
Acaba şu dok... Evet.
Ondan sonra hani böyle kullanıcılar ne soruyor, ne sormuyor falan. Tam üzerine aradın. Harika bir soru oldu. Yayınlayacağız. <laughs>
Neyi?
Bu soruyu, bu soruyu.
<laughs> Ay, ama ben gerçekten sinirim bozuldu. Neden? Acaba şeyden dokunmatikliği kalın, e, dokunmatikliği diyorum. Şu üstüne film taktınız ya, bu bayağı kalın bir şey. Bu mu acaba dokunmatikliği olsun?
Ekran koruyucu mu?
Evet.
<clears throat> Çok pardon. İstersen şöyle yapalım. Evet, dokunmatik, yani pardon, ekran koruyucu çok kalınsa onu bir çıkartalım. Deneyelim. Bir yarım saat falan kullan. Bak bakalım ne olacak. Eğer yine aynı hatalar devam ediyorsa getir, ekran değiştiririz. O zaten düşmüştü falan, dağınıktı bayağı.
Tamam, öyle yapalım.
Ondan sonra ona yeni bir ekran takarız, test ederiz, öyle veririz, hallederiz yani, biliyorsun.
Tamam, peki şu ama renk farkı kendi yaptır, yaptığımız ekrandandır değil mi? Bunun zaten bir şeyle e,
Yani yan sanayi ekranda bir parça daha soluk olabiliyor. Olmasa daha iyi bir ekran takarız. O da olmadı, beğenmediysen o ekranı sökeriz, orijinal ekran takarız. Bayanların görsel hafızası daha güçlü oluyor. Ondan sonra
ama ciddi bir fark var Barış abi. Gerçekten var. Normalde ben hiç anlamam ki öyle şeyleri. Hani kendi yapmış olduğum hani fotoğraflardan falan profilime bakınca anladım. Çok fazla böyle koyu koyu. Ekranı son açtığımda da az açtığımda da çok belli oluyor zaten. Geldiğimde sana gösteririm. Senin telefondan bakarız, buradan bakarız. Çok belli oluyor. Çok fark var yani.
evet, demek ki kötü bir insan, getir hallederiz.
Tamam, bugün getirsem o. Ben adaya geldim bu arada da o yüzden canım sıkıldı zaten. Orada olsam gelirim.
Tamam, ne zaman istersen getir ya, ekranı sökeceğiz. Bir test edeceğiz. kırk beş dakikada, en fazla bir saatte çıkarsın yani.
Tamam, bugün o zaman gelmeye çalışayım da sıcağı sıcağına daha iyi olur belki.
Tamam, Kadıköy'de gezersin, tost yersin. <laughs>
<laughs> Telefonsuz dün zaten saatlerdir kafayı yedim. Neyse bugün bir halletmeye çalışayım.
Hallederiz hallederiz.
Tamam Barış abi, görüşürüz.
Tamam, hadi babana selam söyle.
Aleykümselam. Bay bay.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol. İşte sorunun kralı. Yan sanayi ekranla orijinal ekran arasındaki fark.
Güzel ekran.
Israr ettim. Dedim ki bak orijinal takalım. sekiz Plus orijinal takalım.
Abi zaten iPhone sekiz Plus'ın varsa orijinal taktır zaten.
Bir de bu bizim Gamze, hayır ya, bütçesi öyle ucuz olsun diye.
Niye yan sanayi taktırıyorsun ki?
Bu kızımız bizim şeyde okuyor. E, güzel sanatlarda okuyor. Bayan, e, bayanların görsel hafızası hep söylüyorum bütün videolarda daha kuvvetli oluyor. Yani mesela şimdi bu ekrana bakıyorsun ya.
Renklerin bir canlılığı var, kalitesi var. Ekran değiştirince bayanlar daha çabuk anlıyor. Yani görsel hafıza bayanlarda çok iyi.
Ton farkı var diyorlar direkt.
Evet.
Zaten öyle söyledi.
Ton farkı, soluk vesaire direkt anlıyorlar. Israr ettim, dedim işte yan sanayiye takmayalım, hani kötü olur. Çünkü kızın da huyunu biliyorum. Bu Gamze kardeşim aşırı titiz. Aşırı titiz.
Eyvah eyvah.
Neyse olsun, biraz kullansın, zaten getirir, değiştiririz. Yan sanayi ekranı sökeriz, temizleriz, tekrar satışa koyarız. Ondan sonra orijinal ekran takarız.
Evet. Çok güzel de bir soru oldu böyle.
Evet. <laughs>
<laughs> Kesinlikle cuk oturdu valla.
Acaba senin yerine Gamze'yi mi alsak buraya koltuğa, ne diyorsun?
Valla yerimde gözü olan buyursun gelsin otursun.
Hadi sor bakalım, sor.
Ne sorayım Barış abi? Soruyu sordu, cevabını verdik.
Yok ama bu çok güzel oldu. Spontane oldu. Ondan sonra iPhone sekiz Plus'ta yan sanayi ile ekran, e, pardon yan sanayi ekranla orijinal ekran arasında e, fark var tabii arkadaşlar.
Evet evet, bu gayet güzel oldu bence.
Hani bizim Türkler der ya, ya bir şey olmaz, aynı işi görür. Ya mutlaka aynı işi görür ama hangi işi görür? Ekrana dokunursun, istediğin programı girersin, çıkarsın, fotoğraf çekersin vesaire. Ama yani e, Apple'ın ürettiği, Samsung'un ürettiği orijinal ekran ile Allah'ın Çinlisinin ürettiği yan sanayi ekran bir olamaz. Diyeceksin ki orijinal ekran nerede üretiliyor?
Abi Çin deme bana, Çinlilerden uyuz oluyorum ya.
<laughs> Ondan sonra yok, onlar da insan, öyle demeyelim.
<laughs>
Ee, onlar da şey pardon, orijinal ekran da Çin'de üretiliyor ama tabii e, standardı var, bir kalitesi var, bir değeri var, anlatabiliyor muyum? Yoksa bugün Mercedes, Volvo bile işte fabrikasını Çin'e kurmuştu ki pandemiden sonra olaylar değişti ama yani her şey Çin'de yapılıyor ama Çin'de de belli bir bant var, belli bir standart var. Diyorsun ki bu orijinal olsun, bu ucuz olsun. İnsanlar oradakiler ona göre yapıyor. Yani yan sanayi ile orijinal ekran bir olmaz arkadaşlar.
Yani.
Mümkün değil. Öyle bir şey yok. Hani size kim derse desin inanmayın. Yani zaten inanacak gibi bir şey değil. Düşünsene abi. Şimdi orijinalinden, orijinalinden daha iyi. Mesela Türk, bizim insanlarımızın uydurduğu bir şey yani.
Mümkünatı var mı? Çakma Rolex birebir aynı. <laughs>
Aa bak bunu tak inan orijinalinden daha iyi olacak. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani her şeyin, klimanın, işte ne bileyim bir arabanın, bisikletin, scooter'ın, işte telefonun, her şeyin orijinali var. Orijinali kullanmakta fayda var yani. Bir balata alıyorsun, işte Kia arabam var, şu var.
Tamam o zaman Barış.
Ondan sonra servise gidiyorsun, diyor ki abi işte orijinale gerek yok diyor. Yan sanayi gitsin diyor. Ya bakıyorsun malzeme kalitesi farklı. Arada var iki yüz üç yüz lira fark. O yüzden orijinalle yan sanayi bir olamaz.
Ya üç yüz liradan sebep üç- yani orijinalini almak daha mantıklı gelir tabii.
Yani arabayı satacaksan aslında o da doğru bir hareket değil de takarsın işte şeyi, e, yan sanayi. Dersin kardeşim ben bunu balatayı yan sanayiye taktırdım. Sen istiyorsan bitince orijinal al gibi.
Aynen. Olabilir.
Yani ekran da öyle. Orijinalle yan sanayisinin çok fark olur arkadaşlar. Mümkün değil olmaması. O zaman bu soruyu sen bir daha sor bence. Gamze'nin sorduğunu. Hani handsfree açtım ya, kesik kesik gelmiştir, bir şey olmuştur. iPhone sekiz Plus ekran yan sanayi mi alsam, orijinal mi alsam ne diyorsun diye sor bakalım.
Tamam.
Ben de cevaplayayım.
Olur.
<laughs>
Evet, e, sorumuz şu Barış abi. Gamze arkadaşımız anlattı ama e, belki kaçıranlar olmuştur, belki ses gitmeyenler olmuştur.
Ne acaba?
E, iPhone marka cep telefonlarında e, ekran değişiminde orijinal ekran ve yan sanayi ekran arasında e, değişim yapıldığında bir fark olur mu? Hangisini yaptırmak daha mantıklıdır diye bir soru çıktı benim aklıma söylediklerinden.
Evet, bir de şöyle bir şey var. Mesela bu bahse konu ekran sekiz Plus. sekiz Plus üst segmentte şu anda. Tarih bugün için dört, dört mü beş mi?
beş Eylül.
beş Eylül iki bin yirmi. Ben dün ne kalmışım? Mesela iPhone altı olsa hani yine fark ediyor da biz görebiliyoruz. E, çok fark etmez gibi. Bak çok fark etmez gibi ya da orijinale yakın hali. Ama sekiz Plus'ta e, çok başarılı değil maalesef.
Peki X on bir onlarda da
Bak, heh, bak mesela X'in ekranı daha iyi arkadaşlar. X ekran çok taktık ve takıyoruz. İnan X'in yan sanayisi sekiz Plus'ın yan sanayisinden daha başarılı olmuş. Böyle bir şey var.
Allah Allah.
Yani X'in yan sanayisini çok güzel yapabildiler. Ondan sonra ama sekiz Plus'ın yan sanayisi orijinale çok yakın değil.
Ya iPhone X kullanıyorum diye burada hava atmana gerek yok Barış abi yani.
Hayır, onda ne alakası var canım?
Tamam ben Xiaomi kullanıyor olabilirim ama yani sen iPhone X kullanıyorsun ve hep iPhone X'i öp, hep iPhone X'i öp. Benim de canım istiyor iPhone X ama çok pahalı.
Yani bilmem kaç karat e, elmas kaplı Vertu kullanmıyorum. İçin iPhone X yani.
Allah Allah. <laughs> Peki Barış abi, bu benim kafama takılan bir soru. Geçen gün çünkü bir problem yaşadım bununla ilgili. iPhone marka bir tane cep telefonu var evde, yedek telefon. İçinde bir sürü fotoğraf, video falanım filanım var.
Ne modeli?
Ekranı kırık. altı S'ti galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ekranı kırılmış.
Evet.
Tamam mı? İçinden bilgileri nasıl alacağım ben? İlla ekran değişimi mi yapmam lazım bu konuda? Nedir yani?
Yani sen tabi bal tutan parmağını yalar.
<laughs> Eyvah eyvah.
Parmağını yer misali. Dur bitireceğim, bağlayacağım şimdi, rahat ol. Ondan sonra e, sen bize getirirsin telefonu. Aşağıda bir tane ekran takarız. Rehberini alırız. Ondan sonra ekranı yerine koyarız. Öyle avantajım var. Getir evladım.
Aa, neler diyorsun Barış abi?
E tabi.
Şu an bütün kalbimi fethettin benim.
Bu kopyalama işlemi için senden sadece yüz dolar talep ederiz.
<laughs> Aa,
<laughs> Yani iPhone'larda böyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar.
abi yüz dolar da sekiz yüz lira telefon alırım ya.
Bu arada sizin de aklınızda olsun. Hani öyle iPhone altı, yedi falan, yedi Plus, sekiz Plus elimizde ekran çok fazla olduğu için ek-, şey, telefon kırıktır. Kullanmak da istemiyordur kullanıcı müşteri. Ondan sonra bize getirirsiniz. Bir tane ekran takarız. Ondan sonra rehberi vesaire her şeyi alırız. Ondan sonra ekranımızı geri söküp rafa yeni koyup yerine koyup ondan sonra size işte bir C D değil mi? Flash diskte falan rehberinizi veririz.
O da olabilir.
Öyle bir işlem yaparız yani, sorun değil. Hatta bizim internet sitesinde var o işlem.
Aa, şu an var ya, tribünlere oynadım Barış abi. Gerçekten.
Yo yo, öyle bir işlem var bizim internet sitesinde, yapıyoruz. Tabii tabii.
Aa, kalpleri fethettiniz ya şu an.
Rehber kurtarma, işte bozuk telefondan, kırık telefondan rehberi alabiliyor muyum gibi bir makalemiz var. Onu da ekle altına. Linki ekle.
Tabii.
Yaparız.
Aa, süpermiş. Çok teşekkürler Barış abi ya.
Ne demek? Sor o zaman, birkaç tane daha sor bakalım. Ne soracaksın?
Bakalım ne sorayım sana başka ya?
Fenerbahçe'den mi soracaksın, Galatasaray'dan mı soracaksın?
Ya Fenerbahçe deme, gözünü seveyim ya. Çok muzdaribim bu durumdan Barış abi ben ya.
Sen Fenerlisin değil mi?
Ya çok şükür Fenerbahçeliyim de yani olmuyor ya.
Ne oldu?
<laughs>
on beş gün önce mi ne? Şey, ligden çekileceğiz falan muhabbetleri vardı.
Ya ben de anlamadım ki bu Ali Koç, Ali Koç geldiğinden beri her şey sarpa sardı zaten ya.
Ama zor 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 işler.
Kolay değil abi yani bir Fenerbahçe, bir Galatasaray, bir Trabzonspor, Beşiktaş idare etmek. Sen evde iki çocuk var, onu idare edemiyorsun yani, düşünsene.
İki tane çocuk mu? Yok be abi, ben daha bekarım ya.
Hayır mesela <laughs>
Öldürdün beni ya. <laughs> Ben evlilik de düşünmüyorum abi.
Hayır mesela şimdi ben de olduğu için ben de olduğu için yani evdeki iki tane çocuğa sözünü geçiremiyorsun.
Girmeyelim bu toplara hiç bence şu an yani. <laughs>
Koskoca federasyon, takım, şu falan. Zor işler yani.
Allah sabır versin.
Amin, amin, amin.
Bakayım, bakayım ne varmış burada. Ee, iPhone'da entegre sorunu nedir diye bir soru var abi. Nedir sence?
Valla entegre soru nedir? Çok yuvarlak bir soru.
Ses entegresi mi?
Bence bunu e, kimse Instagram'dan mı sormuş bilmiyorum. Ondan sonra e, arkadaşlar iPhone'da yaklaşık bir sekiz yüz dokuz tane entegre arızası, entegre sorunu var.
WhatsApp'tan gelmiş.
E, ses entegresi, dokunmatik entegresi, ışık entegresi, ondan sonra anakart, U iki, kırk on üç, elmada kalma, ondan sonra baseband, N A N D, bir sürü entegre var. E, lütfen entegre arızalarında hani iPhone entegre sorunum düzelir mi yerine işte iPhone dokunmatik entegre sorunum var, iPhone'da ışık entegre sorunum var e, gibi gibi sorarsanız daha faydalı olur. Size daha doğru bir cevap verebilirim. Yani şu anda ne cevap verebileceğimi bilemiyorum. Çoğu entegreyi, dokunmatik arızasını, anakart arızasını yapabiliyoruz. Çok çok böyle kurcalanmadıysa. Şey oluyor biliyor musun ya, ona çok üzülüyorum. Mesela bize WhatsApp'tan yazıyor, işte konuşuyoruz, Instagram'dan yazıyor, konuşuyor, gel, geliyor müşteri, davet ediyor mağazamıza. Ee, sonra cihaz bir geliyor. Bizden önce dört beş telefoncu da kurcalanmış. Ama mahvolmuş.
Eyvah eyvah.
Yani tabii telefoncu da e, kötü niyetli değildir. Yapmak istiyordur ama o kadar çok kurcalamış ki girmiş çıkmış girmiş çıkmış deneme yanılma yöntemiyle artık bizim <laughs> yapabileceğimiz bir şey kalmamış yani. Hani bizlik bir şey kalmamış. Biz de diyoruz ki bunu hiç kurcalamayın, uğraşmayın. Artık bundan vazgeçin, çöpe atın, çöp olmuş diyoruz. Yani açık açık söylüyoruz ki direkt net hani kullanıcı da mağdur olmasın. Buradan işte bu aya kadar çıkıp tekrar telefoncu aramasın, heveslenmesin. İşte ne bileyim biri der ki yaparım ben bunu yedi yüz lira. yedi yüz lira verir.
Eyvah eyvah.
Ondan sonra sonra gider gelir, öyle durumlar yaşanmaması adına. Arkadaşlar lütfen telefonlarınızı çok kurcalatmamaya çalışın. Bilinçli ellerde yaptırmaya çalışın. Telefon çok kurcalanınca maalesef bizlik bir şey kalmıyor. Yapamıyoruz. Yani teknisyen, anakart teknisyeni e, bakıyor, cihaz uçmuş, üzerine parça yok denecek kadar kötü durumda. Bu yüzden çok fazla bir kurcalatmadan ya da en fazla bir iki yere böyle üstün körü hani baksın, desin ki ben bunu yapamam, bir anakartçı yaptırın ya da bir ileri düzeyde teknik servise yaptırın e, komutuyla hareket ederseniz daha iyi olur. Çok fazla kurcalanınca maalesef bizlik bir şey kalmıyor. Yapamıyoruz, cihazlar çöp oluyor.
Evet.
Böyle bir şey yani.
Bu da iyiymiş. Bu konuda da bizi aydınlattın Barış abi. Çok teşekkürler.
Aynen. Rica ederim.
Ee, bak biraz önce Gamze kardeşimizin sorduğu soruya birebir aynı olabilir. iPhone dokunmatik sorunu veya kendi kendine basıyor. iPhone kendi kendine basıyormuş.
Tamam işte. Ekranda sorun vardır ya da dokunmatik entegresinde sorun vardır. Ondan dolayı e tabi açmak lazım, bakmak lazım, ekranı değiştirmek lazım.
Yani açılması gerekiyor değil mi bakıldığı zaman bir?
Direkt ekran değiştiriyoruz önce en temizi anakarta girmeden.
Hı hı.
Ekranı değiştiriyoruz. Bakıyoruz ki sorun yok, düzeldi. Devam. Eğer düzelmezse bir gün, iki gün, üç gün sonra tekrar aynı arıza nüksederse o zaman diyor ki kalsın, entegresini anakartına bakalım diyoruz. O şekilde bitiriyoruz yani.
Çok teşekkürler Barış abi.
Ne demek?
Ee, bizi bu konuda da aydınlattın. Barış abiye soruyoruz'un bir bölümünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, umarım faydalı da bir video olmuştur. Ee, siz de sorularınızı WhatsApp hattından veya YouTube'daki yorumlar bölümünden bize ulaştırın. Cevaplayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.